Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here comes Metal Fusion. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip.
Rio'nun hatırası.
Kanatlı atın yıldız patlaması saldırısı. Pegasus! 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 Bir kabusmuş. Seni hayal kırıklığına uğrattım. Kaybettim.
Hey Madoka, Jinga nerede?
Hı? Biraz dışarıda dolaşmak istediğini söyledi.
Ha, çok lezzetli görünüyor.
Jinga dünden beri hiçbir şey yemedi. Ben de ona bu üç katlı lezzetli biftek hamburgeri yaptım. Sen istemez misin?
Ha, ağzıma bile sürmek istemem.
Umarım Jinga gerçekten iyidir.
Çok lezzetli.
Ejderha İmparator'un acıtan ısırık saldırısı. Aa!
Pegasus! Pegasus!
Ah, zavallı Jinga, bu kadar kötü kaybettiğine inanamıyorum. Çok üzülüyor olmalı.
Ama neden?
Ha?
Bir Beyblade mücadelesi ciddi bir yarışmadır. Bu işler hep böyledir. Bazen kazanırsın ama bazen kaybedersin. Bir iki maçı kaybettiğin zaman kendini böylesine bırakırsan, Beyblade kullanmaktan vazgeçsen daha iyi olur.
Sanırım sen haklısın ama...
Jinga'nın kafasındaki tek şey bu mu merak ediyorum.
Ne?
Bence aklınızdaki şey yalnızca yenilgi olsaydı böyle üzülmezdi.
Sen neden söz ediyorsun Kenta?
Bu tanıdığımız Jinga değil. Jinga kendinde değil. Sakinliğini kaybetti ve artık mücadele etmekten zevk almıyor.
Eğer bunu bir daha söylemeye kalkarsan, babamla tekrar alay etmeye cesaret edersen bunun bedelini sana ödetirim dostum.
Bunu binlerce kez söyleyeceğim. Baban korkan tekiydi. Ailesi bu kadar beceriksizken oğullarının nasıl olmasını bekleyebilirsin ki? Aynı işte. Pekala ayaklarıma kapan, tıpkı babanın kapandığı gibi.
Söyledim. Sen hiçbir zaman affetmeyeceğim tek kişisin. Fırla Pegasus.
O zaman Jinga öfkesine yenilip kontrolünü kaybetti. Anlaşılan Ryuga denen adamla bir geçmişleri var.
Hem de kötü bir geçmiş.
Ha?
Hemen o hamburgeri yerine bırak Benkei. Geri döner dönmez onu ben yiyecektim. Sana söylüyorum, o hamburgeri hemen bırak.
Bekle, Madoka yiyebileceğimi söylemiştim.
Sonunda eski tutkunu geri kazanmana sevindim Jinga.
Ama ben öyle söylemedim.
Sadece hamburgerleri olması üzücü tabii.
Hayır, bırak. Ama fikrimi değiştirdim.
Hayır benim. Sen hardaldan hoşlanmazsın bile.
Ya, bu mümkün değil.
Jinga. Vay canına, bu harika, demek buradasın.
Ben senden daha çok açım.
Sana bir şey göstermek istiyoruz.
Bu da ne?
Ta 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 tam.
Ha?
Beyblade'in başkasından öğrenilebilecek bir şey olmadığını söylemiştin. Kendimize ait farklı şeyler denememiz gerektiğini de.
Vay canına, bu harika bir birleşim.
<laughs> Teşekkürler.
Dönüş çemberini ve performans ucunu değiştirdikten sonra Osamu çok daha güçlü bir Beyblade'ci oldu.
Yine de seni yenebileceğime inanmıyorum.
Jinga, lütfen kapış benimle.
Ha?
Ne kadar güçlendiğimi görmek için sabırsızlanıyorum. Sen istemiyor musun?
Jinga.
Tamam, hadi yapalım.
Ha?
Harika. Evet, çok iyi.
Çok iyi. Evet, bu muhteşem olacak.
Bakalım ne kadar
Bakalım kim güçlü.
Hazır mısın?
Elbette.
3, 2, 1.
Hadi!
Fırla!
Hadi!
Hayır, olamaz.
Osamu Jinga'yı yendi mi?
Cenga.
Kafayı çalıştırın. Jinga her zamanki gibi olsaydı size karşı hayatta maç kaybetmezdi. Şimdi işinize bakın, anladınız mı beni?
Evet, tamam.
Üzgünüm, elim kaydı.
Ginga, neler oluyor?
Gitmem gerek. Galiba sadece biraz açım. Birisi hamburgerimi yemiş olmasaydı...
Ginga, bekle beni.
Ha?
Az önce o maçta ne oldu? Eğer özgüvenini kaybettiysen sana yardım edebilirim.
Ben iyiyim.
Ha?
Şimdi lütfen bırakır mısın beni?
Ah.
Sen...
Ginga!
Ha?
İşe yaramaz.
Kiyoya.
Ginga'nın Ryuga ile yaptığı maç çok önemliydi. Ve muhtemelen anlayabileceğimizden bile önemli. Kaybettiği zaman ruhu da yaralanmış oldu.
Peki yardım etmek için ne yapabiliriz?
Hiçbir şey.
Ha?
Bununla tek başına başa çıkmak zorunda.
Ginga!
Ama neden?
Ginga!
Ha? Kenta, ne oldu? Yoksa sen de nehir kenarında ufak bir gezintiye mi çıkmak?
Kes şunu artık.
Ha?
Ben gayet iyiyim ve her şey yolunda masalını yutmuyorum Ginga.
Sen neden bahsediyorsun? Ben rol yapmıyorum ki.
Gerçek duygularını göstermek yerine mutluymuşsun gibi davranıyorsun. Hadi ama buna katlanamıyorum Ginga. Ginga, son günlerde kendinde değildin. Biz dost değil miyiz? Senin dostum olduğunu sanıyorum Ginga. Her şeyden bahsedebilir, birbirimize her şeyimizi anlatıp sorunlarımızı kolayca çözebiliriz sanıyordum.
Kenta.
İşler senin için kötü gidiyorsa bana zorlandığını söylemen gerekir. Üzüldüğün zaman bana üzgün olduğunu söylemelisin. Eğer bana güvenmiyorsan hemen söyle de seni yalnız bırakayım. Neden eskisi gibi dürüst olmuyorsun? Sadece ben de değil, Benkei ve Modaka da hepimiz aynısını düşünüyoruz. Onlar da sana yardım etmek istiyorlar. Senin için endişeleniyorlar. Ve ben de senin için endişeleniyorum.
Özür dilerim.
Ha? Ginga?
Sizin gibi dostlar ne olursa olsun arkadaşının yanında olan gerçek iyi dostlardır.
Doğru Ginga.
Bunca zaman tek düşünebildiğim Ryuga'yı bulmak ve yenmekti. Aslında tek amacım buydu.
Ha? Aa, Ryuga'yı yenmek mi?
Hikayem doğduğumdan beri yaşamakta olduğum şehirde, Koma'da başladı. Günaydın baba. Baba?
Koma Hagane Dağı'nın eteklerinde Beyblade köyü olarak da bilinen küçük bir köydür. Babamı gördünüz mü?
Ormana böğürtlen toplamaya gideceğini söylemişti.
Teşekkür ederim.
Aha.
Aa, Ginga, hadi gel kapışalım.
Sonra.
Ha?
Köyde yaşayanların hepsi Beyblade'i sever ve çalışmaya önem verirlerdi. Ama içlerinden biri Beyblade'i diğerlerinden daha çok seviyordu. Baba. Baba. Baba neredesin?
Buradayım Ginga.
Aa, baba? Aa!
Hey, merhaba evlat.
Ha? Sen ne yapıyorsun burada?
Bir dakika bekle. Aa, ah.
Ha?
Şimdi daha iyi hissediyorsun değil mi koca dostum?
Baba. O adam babam Ryo Hagane'ydi. Ryo Hagane. Ha? Ciddi misin?
Elbette. İleride bir gün kullanabilmek için Beyblade'i kontrol etmeyi öğrenmen gerekiyor.
Ama bu o kadar güzel bir Beyblade ki.
Onu kullanarak kapış.
Aa.
3, 2, 1, hadi fırla!
3, 2, 1, hadi fırla! Vay canına!
Durup dönmesini izleme.
Ha?
Bu bir kapışmaysa kapış.
Aa! Vay canına! Beyblade'inle mücadele edebildiğime inanamıyorum baba. Pegasus'un muhteşem bir gücü var.
Çok doğru ama bir Beyblade'in gücü en önemli şey değildir Ginga.
Nasıl yani?
Asıl önemli şey Beyblade'çinin ruhudur.
Ha? Aa!
Beyblade'ler sınırsız miktarda güç toplayabilir. Yalnızca en iyi Beyblade'ler onu ortaya çıkarabilir. Daha çok çalış ve en güçlü ol. O zaman Pegasus kanatlarını kocaman açacak ve karşına çıkacaktır. <laughs>
Aa!
Aa, merhaba Rio. Bu akşam görüşürüz dostum.
Tamam.
Pekala, görüşürüz.
Bu akşam mı? Herkes neden bahsediyor?
Sanırım neden bahsettiklerini görmek için artık yeterince büyüdün.
Aa!
Sabırlı ol evlat. Bu akşam Pegasus'un gerçek gücünü göreceksin, anladın mı?
Aa!
Peki ne oluyor baba?
Pegasus kralın bineği olabilmek için gökyüzünde uçmaya karar vermiş. Bu akşam tam şurada Pegasus'u dağların zirvesinde göreceksin Cinga.
Ha? Tam şurada mı?
Dikkatle izle evlat. Hadi fırla!
Güzel. Beyblade'in Pegasus bunu yapabiliyor mu?
Evet, daha fazlası var. Biraz bekle.
Aa! İşte Pegasus. Bulutların üstünde uçabilen at. <laughs> Babamın Pegasus'unun inanılmaz bir gücü var.
Ha?
Ha? Bu da ne?
Hayır! Onlar yasak Beyblade'in peşindeler Cinga. Bu dağın içinde mühürlenmiş kötü güç taşıyan bir Beyblade var.
Ha? Baba!
Bu o mu?
Evet.
<laughs>
Rayuga dikkat et.
Hepinize merhaba. Bundan daha iyilerini yapman gerekecek. Demek yasak Beyblade bu. Lightning Drago. Gücünü hissedebiliyorum. Sanki emiyormuş gibi. Orada dur. O Beyblade'i almana izin vermeyeceğim. Eldrago gösteri zamanı.
Baba!
Geride kal Cinga. Gücünü hissedebiliyorum. Demek beni denemek istiyorsun. Bakalım sana hükmetmeye layık mıyım? Şimdi fırla!
Hadi.
Hayır baba.
3, 1,
2, hadi fırla.
Ne? Aksi tarafa mı dönüyor? Aa!
<laughs> Sen Eldragos'un ters tarafa dönüş gücünün karşısında olamazsın. Bu maçın sonucu çoktan belirlendi.
Baba!
İşte Pegasus'un gücü budur. Fırla Pegasus!
Ah, bu Pegasus. Bulutların üstünde uçabilen at.
Rayuga!
Merak etme Doji. Artık hissediyorum. Asıl karanlık gücü. Her şeyi silip süpürebilecek kadar büyük bir güç. Fırla Eldrago! İstediğin kadar yükseğe uç, istediğin kadar hızlı dön. Hiç fark etmez. Eldrago yenemez. Bitir işini.
Pegasus!
Bitir işini.
Baba! Baba! Baba!
<laughs> Pekala, artık Eldrago'yu ben alıyorum.
Hayır, alamazsın.
Baba!
<laughs> Yoksa biraz sinirli büyük ölçüde de nefret dolu musun çocuk? Üzgün müsün yoksa eğer bir şeylere sinirlenecekse beceriksiz bir sersem olduğu için kendini sinirlen.
Rayuga, hadi buradan gidelim lütfen.
Aa, bekle seni korkak.
Ne? Senin gücün Eldrago tarafından çekilmemiş miydi?
Jinga!
Baba!
Jinga, çabuk ol ve hemen buradan çık.
Hayır, seni burada bırakmayacağım baba.
Eldrago tehlikeli bir Beyblade. Onu yenmelisin. Eldrago'yu geri almalısın.
Yeneceğim.
Sakın bunu unutma Jinga. Bir Beyblade mücadelesinin sonucunu belirleyen şey Beyblade'çinin ruhudur. Beyblade'çinin ruhu.
Ha? Baba!
Hadi. En güçlü ol Jinga.
Baba! Baba!
En güçlü ol Jinga.
Baba! Baba! Ve böylece yolculuğuma başladım. En güçlü olabilmek için ve Rayuga'yı yenebilmek için. Bunu şimdiye kadar size anlatmadığım için özür dilerim.
Hayır, seni bu konuda konuşmaya zorladığım için asıl özür dilemesi gereken kişi benim.
Hayır, anlattığıma çok memnunum arkadaşım.
Jinga, biliyorum. Hadi Beyblade maçı yapalım.
Ha?
Seninle şimdi kapışmak istiyorum. Jinga.
Bugün kapışmak için çok geç. Yarın yapsak olmaz mı? O zaman yarın.
Aa, tamam. Yarın görüşürüz. Söz verdin. Yarın kesinlikle kapışacağız.
Tamam, anlaştık. Özür dilerim Kenta.